Merhaba arkadaşlar, ben Burhan Gergili. Sizlere bu bölümde takım yol düzenleyici bölümünü anlatacağım. Düzenleyici bölümünde en başta kes komutu bulunuyor. Takım yolu kesme. Takım yolunu aktifliyorum ilk önce. Kes komutunu tıklıyorum sonra. Ve burada bana kesmek istediğim şekilleri soruyor. Kutu seçim yaparak mı, zincir seçim yaparak mı, çokgen seçim yaparak mı takım yolunu silmek istiyorum. Kutu seçim yaparak diyorum. Ve burada takım yolunun üzerine geldiğim zaman zaten direkt işaret olarak gösteriyor bana. Bir takım bir kalkmada yaptığı yeri direkt silebiliyorum. Kalkma yapmadan devam ettiği yerleri direkt işaretli bir şekilde görebiliyorum zaten. Bir kalkma yaparak buralara geldiği için bunları ikinci bir seçenekte seçerek silebiliyorum. Çıkıyorum komuttan, Ctrl Z diyerek programımı geri alıyorum. İkinci bir seçenek taşı. Taşı komutunda burada noktadan noktaya taşıma, takım yolunu belli bir yönde taşıma. Üzerine geldiğimiz zaman zaten ne olduğu yazıyor. Takım yolunu bir eksen çevresinde döndürerek taşıma. Ve en son olarak da takım yolunu düzlemleri hizalayarak taşıma. Örnek olarak noktadan noktaya taşıma diyorum. 0 noktasından bir 100 noktasına taşı diyorum. OK diyorum. Takım yolumu seçmediğim için taşımadı. 0 noktasından 100. Sonra takım yolumu seçtim. Şimdi işaretledim. OK diyorum. Gördüğünüz gibi 100 milimetre arada pay bırakarak takım yolumu taşımış bulunuyorum. Burada hemen alta atıyor zaten işlemler bölümünden. Altta görebiliyorum ve sil diyorum. Geri alabiliyorum işlemi. Çoğaltma yöntemi burada gördüğünüz gibi düzlemsel olarak çoğaltma ve yuvarlatarak dairesel olarak çoğaltma var. Düzlemsel olarak çoğaltma yapacağım örnek olarak burada yönümü belirlememi istiyor benden. X ekseninde 5 defa 100 aralık bırakarak taşıyorum. Yine burada aynı şekil olduğu gibi programımı aktifliyorum. Burada da Y ekseninde de 3 defa <clears throat> 100 aralık bırakarak hiza ediyorum. OK dediğim zaman geri çıkıyorum. Burada gördüğünüz gibi takım yollarımı çoğaltmış oluyor istediğim şekilde. Yine işlemler bölümüne attı yaptığım işlemi ve sil diyerek geri alabiliyorum. Simetri, düzlem üzerinde aynalama. Benden bir düzlem seçmemi istiyor ilk önce. Düzlemi seçiyorum. İlk önce programımı seçmem lazım. Tekrar simetri diyorum. Programımı aktifliyorum. Ve düzlemi seçerek OK dediğimde burada gördüğünüz gibi Z ekseninde benim programımı aynaladı.
Bu işlemi de siliyorum ve ölçeklendirmeye geliyorum. Ölçeklendirmede yine programımı aktifliyorum. Ve programımı %500 ölçeklendir diyorum. OK dediğimde programın normal olduğundan %500 büyüterek ölçekledi Z'de. Şekilde de gördüğünüz gibi. Tekrar sırala, benim programım içeriğinde kaç tane kalkma varsa burada yerlerini değiştirebiliyorum. En sonunda yaptığı işlemi en başa alabiliyorum. Bu sistemde bu işe yarıyor. Tekrar bağlama komutta program içeriğinde <clears throat> burada yine bana uzaklaşma tipi, çıkış başlangıç, rampa uzunluğu, programın içeriğinde yaptığım ayarlardan bir tanesi. Burada soruyor bana aynı şekilde. Uzat modülü de burada dalma kontrollü, dalma kontrolsüz, takım yolunun bittiği yerlerden 3 mm veya örnek olarak 50 mm. Dalma kontrolü dediğim zaman parçaya dalacağı için uzatmaz. Dalma kontrolünü iptal ediyorum ve OK diyorum. Burada gördüğünüz gibi takım yolların bittiği yerde 50 mm saçmalayarak uzattı. Yaptığım işlemi geri alıyorum. Ctrl Z ile. Takım yolu düzenleyici bölümünde anlatacaklarım bu kadardır. Teşekkür ederim.